Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ee, Çarşamba İstanbul ikinci altılı ganyan tahminiyle beraberiz. Çalışmaları bu akşamdan yaptım. Ee, şimdi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ilk ayağı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı iki üç dört altı on şeklinde. Burası bu şekilde belirdi arkadaşlar puanlamamızda. Baktığımızda sürprizlerimiz var. Normal atlarımız var. Koşunun favorisi Avivatör bizde çıkmadı arkadaşlar. Eklemek isteyen varsa ekleyebilir. Özellikle on numaralı Çakır Yıldız. Bugün çok iddialı bir yarış bekliyorum. iki üç dört altı on şeklinde günün ilk ayağı. Bu şekilde sıralamamızı yaptık. Gün ikinci ayına geldiğimizde maiden bir yarış. Favorisi de gelebilir. Çok ters bir at da gelebilir. Tay yarışı. Burayı sağlam aldık arkadaşlar. Burası iki dört beş yedi sekiz dokuz on bir on iki on üç on dört şeklinde. Buraya biraz yüklendik. Gün ikinci ayağı maiden bu şekilde. Altıncı koşu gün üçüncü ayağı. Burayı altı yedi riskli geçtik arkadaşlar. Baktığımızda son koşu zaten bu iki safkan ikili bitirmişlerdi. Yeşilpınar, Aydost, Aydost, Yeşilpınar şeklinde. Yine aynı şekilde bu iki safkanın kazanana girmesini bekliyorum. Baktığımızda yazmaya kalktığımızda birçok safkan var. Oyunu ufaltmak adına bu şekil altı yedi burayı söyledik arkadaşlar. Daha sonraki ayağa geldiğimizde günün dördüncü koşusu, günün dördüncü ayağı yedinci koşu yedi numaralı Lima. Bugün kazanmasını beklediğimiz safkan, bülten puanında en yüksek çıkan safkan Lima'dır arkadaşlar. Tek olarak önereceğiz. Rakip yazmak için veya ikili bahis için arkadaşlar burası bir ve altı şeklinde bir numaralı adı var ve altı numaralı Bornovalı, bu iki safkanı önereceğiz. İkili bahis ve yıkmak isteyen arkadaşlar. Bu arada baktığımızda beş numaralı Öz Şimşek yüzde elli yedi yüzde elli sekize doğru gidiyor ağır favorilerden. Biz de bu safkan puanlamamızda biraz geri planda kaldığı için yedi numaralı Lima Banko olarak önereceğiz. İkili bahis için veya yıkmak isteyenler için adı var ve Bornovalı şeklinde. Günün beşinci ayına geldiğimizde burası iki safkan ayrılıyor bülten puanımızda iki dokuz ayrılır diye yazmışız. Baktığımızda iki numaralı Alev Kıran yüzde elli sekiz ağır favori. Rakip olarak dokuz numaralı Cesur Buğra. Bu safkan koşunun sürprizi şu an itibariyle yedinci at yüzde iki yüzde üç gibi bir oynanma oranı var. Sürpriz bir isim. Kazanırsa altılı cazip hale gelecek. İkili bahis için de bu safkanı size önerebilirim. iki dokuz, dokuz iki şeklinde burayı bu şekilde açıkladık. Günün son ayağına geldiğimizde yine maiden bir yarış. Ben burada iki safkan önereceğim. on ve on bir numaralı safkanlar.
Baktığımızda on numaralı safkan Ada Tuğba koşuda sürpriz bir isim. Canberk Dayı'nın yavrusu. Canberk Dayı'nın orijin itibariyle yavruların çoğu kazanıyor arkadaşlar. Şu an çok iyi durumda. on bir numaralı Hüzege ve Karaüzüm'ün yavrusu. on on bir, on bir on şeklinde burayı söyleyeceğim. Oyunu ufaltmak adına yine riskli geçtiğim ayaklardan bir tanesidir. Burası da bu şekil. Baktığımızda kupon tutarı kırk lira falan bu şekilde arkadaşlar. Ee, ufak oyun vermek istedim. Tekimiz kazanır, kazanacak olan safkan yedi numaralı Lima'dır bizce. Ee, yıkmak isteyen arkadaşlar bir altı burayı belirleyelim arkadaşlar. Ee, şimdiden herkese bol şanslar.